İşte Ayetel Kürsi'deki derin sırlar. Ayetel Kürsi, Allah'ın eşsizliğini, bilgeliğini ve tüm evrene hakimiyetini anlatır. Allah'ın uyumadığı, hiçbir şeye muhtaç olmadığı ve her şeyin sahibinin O olduğu vurgulanır. Allah'ın Resulü, Ayetel Kürsi'yi okumanın kişiyi şeytanlardan ve kötülüklerden koruyacağını bildirmiştir. Bu ayet, manevi bir kalkan gibidir. Özellikle yatmadan önce okunması tavsiye edilir. Allah'ın kürsüsünün gökleri ve yeri kuşattığı belirtilir. Bu, Allah'ın mutlak otoritesini ve sınırsız gücünü ifade eder. Bu ayeti anlamak, Allah'a olan teslimiyeti güçlendirir ve kişiyi manevi huzura ulaştırır. Ayetel Kürsi, inananların günlük hayatlarında Allah'a sığınmanın en güçlü yollarından biridir. Her kim Ayetel Kürsi'yi okursa, Allah'ın sonsuz kudretine sığınır ve koruma altına alınır.